Ben şey duydum. Doğru mu? Yazılımcı olmak için aranan ön şartlardan biri MacBook kullanmakmış. <laughs> Öyle mi yapıyorsunuz lan?
Abi
MacBook olmayan işe almıyor musunuz?
Abi evet, zaten MacBook veriyoruz otomatik olarak yani yoksa bile biz veriyoruz.
<laughs>
Ya MacBook çok vibe oldu abi. Ben mesela ben eskiden MacBook kullanmıyordum biliyorsun. Sen de öyle.
Hmm.
iOS şey eski Windows'cuyuz yani.
Windows, Linux.
O, ama şey birden şeye geçti ben.
Aynen.
Android kullanırken iOS'a geçmem de çok hızlı oldu. Birden geçtim böyle. Android'in en böyle öndeki neferli savunucularından biriydim.
Hmm.
Android'de. Çünkü o developer şeyleri vardı ya. Uzun basıyorsun bir şeylere ayarlardan sonra developer özellikleri açılıyor. Settings'te falan.
Hı hı.
Her şeyini hükmedebiliyorsun. Root olabiliyorsun falan telefonda. Saçma sapan iOS'a karşı böyle fanatizmim vardı. Eskiden P H P için de vardı bende o fanatizm. Yani P H P en iyisidir falan gibi. Sonra şey oldu. Turkcell'de çalışıyordum o dönem. Turkcell'de bize şey verdiler. Telefon verdiler abi. iPhone verdiler. O gün işte hat da falan veriyorlardı. İçinde hat kullanman gerekiyordu falan. Abi iPhone'a bir geçtim. Oha dedim lan, bayağı stabil yani. Sorunsuz. Yani hata yapma şansın olmuyor. Android'de mesela sen de yaşamışsındır abi. Root'lu yapıp telefonu bozduğum oldu benim yani.
Tabii canım, o şeyindendir.
Yazılımdan gitti falan. Burada onu yapamazsın herhalde.
<laughs> Adettir.
Yani en azından ben oralarına girmedim. Daha stabil, daha son kullanıcıya hitap ediyor. Sonra yok cloud'u varmış, yok diğer uygulamalar, işte tableti alıyorsun, MacBook alıyorsun falan. Hakikaten tek bir environment oluyor. Bir fotoğrafını bir yere koyuyorsun. Cloud'dan da ulaşabiliyorsun Apple'ın. Koyduğun resim iPhone'daki tablette de görünüyor.
Hmm.
Böyle sonra bir şekilde şey oldu. Bağımlılık. Hakikaten stabil cihaz bu arada.
Environment'tan bayağı bağlıyor insanları ya.
Kesinlikle bağlıyor. Para falan veriyorum ben şu anda bu arada. Cloud hani yükselsin diye. Mesela gigabyte arttırmak için ekstra beş on lira ekstra da koyuyorum.
Evet.
Çok da pahalı değil. Bir de abi ısınma yok. Tamam mı? Hafif. Pil problemi yok. Tamam mı? Virüslere karşı diğerlerine nazaran biraz daha güvenlikli. Stabilite var. En önemlisi bu.
Evet.
Çok stabil abi cihaz. Kamerası güzel. Komple bir setup yani. Bir şey olmuyor. Kullanıyorsun.
Benim Android cihazlarda şeyi çok seviyordum. O dediğin gibi rootlama falan filan işlerini çok seviyordum.
Aynen.
Hatta hani ROM attığım telefonlarım oldu böyle, eski telefon artık yavaşladı falan. Hızlandırmak için ROM atıyordum, işletim sistemi kuruyordum falan.
Aynen.
iPhone'a geçişim şöyle oldu. Ben de çok hatırlıyorsun zaten hep Android konuşuyor.
Tabii tabii ikimiz neferdik ya.
Hatta iPhone kullananlarla dalga geçiyorduk falan.
<laughs> Aynen.
Yani öyle bir dönem vardı.
Bu kadar para verilir mi falan.
Aynen. Ama bir noktada stabilite arıyorsun abi.
Evet.
Bir noktada artık şeye gerek kalmıyor. Tamam, Android'de daha özgürsün de yani sudo yapıp da babanı mı arayacaksın? Yani ne yapacaksın?
<laughs> Aynen.
Hani <laughs> işletim sistemini yenilemene gerek kalmıyor.
Triplere gerek yok abi.
Evet, yani bir noktadan sonra o özgürlüğün yerine daha stabil bir sistem arıyorsun.
Evet.
Telefonda iPhone'a geçiş biraz öyle oldu. Bilgisayarda da e, şey algısı oldu, bilmiyorum farkında mısın böyle yazılımcılar Mac kullanırlar gibi bir algı oldu böyle.
Mac oldu. Aynen.
Çok yoğunlukla falan onlarda var.
Orada işte şeyi de çok duyuyorum şimdi, yazılım okuyan işte bizim bölüm ya da başka bölüm öğrencileri bilgisayar alacağım, ne alayım, işte Mac mi alayım yoksa Windows mu alayım?
Evet.
Onların da kafası karışıyor çünkü görüyorlar hani yazılım yapan da bu var.
Tabii. Aynen.
Yazılım yapanların açısından bu Mac, Apple bilgisayarlar ne sağlıyor da daha çok tercih ediliyor? Aslında burada çoğu kişi şu kıyaslama yapıyor. Windows'a karşı Mac yapıyor ama asıl kıyaslama bence Mac'e karşı Linux olmalı. Çünkü Windows'la Unix birbirinden farklı zaten.
Evet. Doğru.
Unix'i biz öne çıkarırız her türlü. Bence Mac'in rakibi Windows değil, Linux.
Doğru.
Orayı daha iyi tartışmak lazım ama Windows daha yaygın olduğu için bir şekilde bu tartışılıyor.
Doğru.
Ne fayda sağlıyor sence Mac?
Şöyle bir şey de var. Mesela Windows makineleri git. Mesela bugün Vatan Computer'a gidelim. Reklam gibi oluyor da yani işte bir Teknosa, MediaMarkt falan gittiğimiz bilgisayar bakmaya çalışsak işte Asus'u var, H P'si var, bir sürü marka var ya, Casper falan. Eskiden ben hatırlıyorum mesela, biliyorsun S S D çok yaygın değildi. Ama eski MacBook Air'larda falan S S D vardı otomatik olarak. Daha hızlı ya cihaz.
Hı hı.
Şimdi tabii trade-off yani. Avantajı var, dezavantajı var. Eski mesela bir Windows makine aldığında bunu daha customize edebiliyorsun. Yani işte içindeki şeyi çıkar, işlemcisini çıkar, onu oraya bilgisayar toplama gibi noktaya geliyor. Ama Apple'da Apple ürününü kullanmaya teşvik var ya bir taraftan da. Bunun böyle içini açayım, işlemcisini değiştireyim moduna çok da fazla izin vermediğini düşünüyorum Mac'te bir taraftan da.
Son zamanlarda iyice kilitlediler zaten. RAM'ini bile, RAM'ini bile arttıramıyorsun herhalde bilgisayarların artık.
Evet. Ben ne diyorsam o diyor adam.
Hı.
Kompakt, bu bunu bu şekilde kullan diyor.
Evet.
Ee, bence hani tamamen şey, yazılımcı biraz daha meraklı işte, işte işlemcisini değiştireyim, biraz daha S S D koyayım H D D yerine falan gibi. Bence şey hani e, I D E'lerde özellikle yazılımcıların aynı performansı vermediğini, daha iyi performans verdiğini düşünüyorum Mac'te, MacBook'ta. Mesela diyelim ki Python yazıyorsun. I D E kurdun abi. Tamam mı? O I D E aynı, tamamen bütün donanımları aynı olan iki bilgisayar. Biri Windows, biri MacBook.
Hı.
MacBook'ta daha performanslı çalışıyor bence. Hani e, belki bundan dolayı da bir kayma olmuş olabilir.
Evet.
E, daha şık bir taraftan. O da önemli.
Evet. Arka plan uygulamalarını da çok iyi yönetemiyorsun Windows'ta. Onun da etkisi var.
Evet.
Zamanla şişiyor falan filan ya.
Doğru.
Ee,
Bak Windows makineyi açık bırak abi. Windows şeyi atıyorum laptopu.
hı
üç hafta sonra bak diskte yer kalmaz. Yani bir şey kendi kendine C'nin şişmesi gibi bir şey var ya. Mac'te bu olmuyor. Sana oluyor mu bilmiyorum. Ben aylarca bilgisayarı kapatmadığım oluyor ya. Sadece ekranı indiriyorum aşağıya.
hı. Benim de öyle.
Ve aynı hızda açılıyor.
Ben kapatmam pek.
Hani beni bana vur ki beni bir gaza getir modunda çalışıyor sanki böyle. Çok enteresan.
Evet.
Unix tarafına gelirsek de şey çok güzel abi. MacBook alıyorsun.
Python içinde kurulu geliyor mesela, çok enteresan hani. Terminalini aç, Linux'muş gibi de davran. Yani hem Linux makine gibi kullanabiliyorsun, hem stabil bir şey. Windows'tan çok daha stabil. Yok Windows işletim sistemi değişti. Yok biliyorsun eskiden şey vardı abi, bunlar bizi bıktırdı yani. Windows yediden Windows ona geç bilmem ne. Her zaman lisansla alamadık. Hep key'ler kullandık. Serial key'ler, crack'li falan ama C D'si nerede bilmem ne. Abi adam kendi güncellemesi geldiği zaman sana güncellemem geldi diyor. Kuruyorsun. Next, next, next. Kurdu geçti ya. Hani tabii tabii sabah kalkıyorsun tertemiz ekran.
Hatta gece sen uyurken hallediyor falan.
Yok ses kartını tanımadı. Yok web kamerasını bir işte e, kurayım tekrardan, öyle şeyleri de yok yani. Yani bilmiyorum yeniler nasıl. Belki Windows'un da çözülmüştür bu işler ama.
Ben en büyük fark olarak şey görüyorum abi. Terminali görüyorum. Yani Windows'ta evet orada da komut sistemini kullanıyorsun.
Evet.
Hatta aslında aynı becerilere sahipler. Ama bir şekilde ben mesela Linux kullanırken e, terminalde her türlü taklayı attırırım ya da S S H'tan bağlanırsam bilgisayarıma mesela normal bilgisayar kullanıyor gibi kullanırsın aslında.
Evet. Aynen.
Eğer hani programcılık odağında kullanıyorsan bilgisayarını her şeyi yaparsın.
Tabii.
E, Mac'de
Zaten yapacağın ne ki? Klasöre git, şuradan şuraya git, klasörü aç, içine bir şey koy falan aslında temel itibariyle.
tabii, tabii aynen yazı yazıyorsun falan, çalıştırıyorsun.
Aynen. Hepsini yaparsın terminalde.
Yani yazılımı da eğer path'lerini de doğru ayarladıysan zaten komutlarını da tanıyor.
Aynen. Tabii tabii.
Git yapıyorsun, bilmem ne yapıyorsun, çalıştırıyorsun hepsini.
Aynen öyle.
Bunları Mac'te de yapmak, Linux'ta da yapmak Windows'a göre çok daha kolay. Bence programcıların Linux ya da Mac kullanması özellikle terminal tarafının çok güçlü olmasından da geliyor.
Olabilir.
Proje yönetimin, paket yönetimin, işte onlar bir de kararlı da oluyor. Tamam kurduğun eski kaldı, güncellemedin belki ama eski kalan da düzgün çalışmaya devam ediyor arkadaş.
Evet.
Yani bozulmuyor bir şekilde.
Aynen aynen. Tabii tabii.
Saçma sapan yapısını bozmuyor. Windows bir oradan kaybediyor bence. Yani o yüzden programcı dediğin zaman abi o terminalde işim var.
Olabilir.
Hani terminali görmeden yapmak zor birçok uygulama geliştirici için.
Evet evet. Kör oluyorsun değil mi?
Evet yani şey sanki böyle hani masa üstünü görünce daha yönetebiliyormuşsun gibi düşünüyorsun ama Windows da öyle.
Evet.
Programcı için öyle değil.
Evet.
Programcının terminale ulaşması lazım abi. Her şeyi istediği böyle el ayağı gibi kullanıyor olması lazım.
Doğru.
Mac ile Linux'u karşılaştırdığın zaman da stabilite işte basıyor.
Evet.
Mac yine daha özgür. Yani şey gibi Android telefonlar gibi aslında. Pardon Mac diyorum.
E, Ubuntu falan Linux tarafı aynen.
Evet Linux tarafı daha özgür. Android telefonlar gibi. Ama o kadar özgürlüğe ihtiyacın var mı? Abi bir yanlış bir şey yapıyorsun, işletim sistemini çökertiyorsun anasını satayım.
Bir de abi evet çok çok yönetime veriyor eline. Bence de, ben de katılıyorum. Bir de şey var. <clears throat> Tabii programlar, cartlar, cartlar hep open, yani open source community'sinden geldiği için, gönüllülük esasına dayandığı için bir noktada bir taraftan da alışık olduğun uygulamaları, popüler uygulamaları bulamıyordun eskiden.
Hı hı.
Ubuntu kurdun atıyorum, CentOS kurdun, işte ne varsa kurdun. Onların o işletim sistemine uygun programını bulamıyordun. Böyle bir noktada mal gibi kalıyordun yani. Hep böyle ilkel versiyonlarını falan kullanıyordun.
Evet.
Ama tabii şu an muhtemelen daha gelişmiştir falan ama e, Mac yine baktığında daha mantıklı. Dediğin gibi zaten Unix kernel'ında çalışan bir şey bir taraftan da.
Evet.
Dolayısıyla hani he, fantezin vardır, Ubuntu kurarsın yine. Hatta fantezin varsa Mac'in içinde de biliyorsun Windows kurabiliyorsun.
Evet.
Bootcamp miydi?
Şeye de izin veriyor artık onda. Windows da izin veriyor ama yine de bilmiyorum, o, o tadı da vermiyor bir şekilde.
Windows'ta, evet, Windows'ta da kurabilirsin.
Ben kendimce şuraya bağlıyorum abi.
Evet.
Eğer programlama yapıyorsan Mac, daha doğrusu Unix altyapısı daha iyi. Mac bir adım önde. Niye? Çünkü stabil. Eğer sen bilgisayara format atmakla bilmem neyle uğraşmak istemiyorsan çökmesiyle, yani bir şekilde ben bilgisayarı düşünmeyeyim diyorsan Mac bir adım öne çıkıyor.
Evet. Evet.
Eğer Mac'e geçemiyorsan o zaman da normal P C üzerinde de Linux dağıtımlarını yine öneriyorum. En basit olsun, Ubuntu olsun, Mint olsun, yani en kullanıcı dostu olsun.
Evet.
Windows'a yakın olsun ama Linux olsun, programcı için daha iyi. Sadece şöyle bir ayrıntı var. Linux ya da Mac kullandığın zaman oyun anlamında bir adım geride oluyorsun.
Doğru.
Abi o kadar oyun meraklısıysan git bir tane konsol al. Oyunu da orada oyna deyip bağlarım yani.
Steam galiba Mac'te yok değil mi? Steam.
E var.
Var mı?
Var da oyun desteği çok az.
Oyunlar yok.
Aha.
Oyunlar yok, evet.
Oyunların işte bazılarını destekliyor, bazılarını desteklemiyor.
Age of Empires'ı desteklemiyor mesela.
Benim önerim bu.
Onu biliyorum.
Doğrudur. Senin son durumda özellikle programcılık odağında şeyin ne tavsiyen sıralama ya da benim dediğim gibi bir şey yaparsan.
Evet, ben de MacBook alırım. MacBook, hatta MacBook Pro yani. Biliyorsun biliyorsun işlemci çıktı M bir M üç falan böyle. Başka noktalara gitti oralar.
Hı hı.
Yani MacBook'un da kendi içinde şeyleri var tabii. E, ama MacBook Pro alırdım ben şu an. Bir yeniden sıfırdan başlıyorsam yazılımcı olarak tavsiye bu. İkinci olarak tavsiyem Windows olur tabii. Ubuntu veyahut da Linux olmaz.
Hı hı.
Linux biraz daha hakikaten işte açık kaynak sevdası olan, işte açık kaynağı kendisi de bir şekilde contributor seviyesinde destek veren biri ise e, kullanmasını tavsiye ederim. Ama ilk, ilk tercihim tabii ki de MacBook olur. Mac olur yani.
Hı hı. Evet.
E, stabilite, hız, design, performans, uyum ve hani kendi günlük hayatta kullandığım tabletim, telefonum, onlarla da native şekilde bağlantı.
Evet.
Bunlardan dolayı bunu tercih ederdim.
Şey de var. E, hani pahalı gibi de gözüküyor bir yandan ama ben üç sene önce aldım. Bende MacBook Air var. Hani hiç şey bile değil aslında.
Evet.
Hani gücü düşük M bir işlemcili.
Evet. Aha.
Ama hala kullanıyorum. Çatır çatır çalışıyor ve video montaj bile yapabiliyorum üzerinde.
Evet, evet.
Ya belki arkada başka yazılımlar çalışmaması gerekiyor ama o işin kendisini yapmaya hala yeterli.
Olabilir.
Ya ben şu an M üç işlemcili Pro, Muro bir şeyler alsam muhtemelen çok daha uzun süre götürecek.
Evet.
Yani pahalı gibi gözüküyor ama belki Windows bir makine ya da işte normal P C alsaydım şimdiye kadar artık ufak ufak teklemeye başlardı. Bilmiyorum. Genellikle öyle oluyor çünkü.
Bağırırdı yani. Bir kere büyük bir fan sesiyle çalışırdın.
Evet.
Render işlemlerinde özellikle.
Evet.
İşte şu an mesela YouTube montajları yaparken Adobe Premiere ben de şeyde Mac'te, MacBook Pro'da o bile bazen bağırıyor. Tabii benim eski işlemci, Intel işlemcili şu anda eski iki bin on sekiz üretimli olan eski nesillerden. Ama e, MacBook Pro'nun işte M bir işlem, M üç işlemcili olanlar abi canavar gibi, babalar gibi çalışıyor yani. Isınma sorunu yok yani. Ufacık bir fan da o fana ihtiyaç bile olmadan babalar gibi çalışıyor. Aynen. Ya bir de ben Apple markasına güveniyorum abi. Apple'a güveniyorum. İyi yapıyorlar, kaliteli yapıyorlar.
Hı hı.
Kaliteli şey de pahalı olur yani. Pahalı. Gerçekten böyle yani.
Kazıklanmakla pahalı olma arasında bir şey var değil mi?
Kazıklanmadığımı düşünüyorum onu alırken.
Evet.
Yani Türkiye'deki tabii enflasyon, dolar kurları vesaire bunlar göz ardı edersek. Çünkü biz stabil, yani indeks baz alabileceğimiz bir ülke değiliz biz bu konuda. Ama markaya güveniyorum. Kaliteli iş yaptığını biliyorum. Support desteği var bir taraftan da. Gelişmiş ağı falan. Bunları zaten tartışmaya gerek yok. Onun için MacBook diyorum.
MacBook. Aynen.
Evet.
Ben de soranlara onu öneriyorum. Diyorum ki biraz eğer oyun oyun olayını göz ardı edebiliyorsan diyorum direktman Mac'ten devam et.
Evet. Ya oyun oynayacaksa zaten bu arada lap- laptopla da oynamasın abi. Tavsiyem bilgisayar toplasın ya.
O zaman da oyun bilgisayarı toplasın değil mi?
Çünkü o aşama da ayrı bir konu. Onu da ayrıca konuşuruz da onu yaparken bir sürü şey öğreniyorsun.
Hı. Hı hı.
O bilgisayar donanımlarının, komponentlerin birbirleriyle uyumlarını da öğrenmen lazım.
Tabii.
Lan diyorsun ben bir şey bilmiyorum yani şu anda. Yolda öğreniyorsun yani.
Abi soğutma başlı başına bir iş.
Soğutma başlı başına bir iş.
Heh, oyun bilgisayarı yapıyorsan
Yani dereceleri orada iki santigrat derece bile senin için önemli oluyor. Yani onu ölçüyorsun falan. O iki tane yüzde ikiyi düşürüyorsun. Başarıyı hissediyorsun falan.
hı.
Diyorsun ki hakikaten arkada bir mühendislik var şu anda. Biliyorsun o işte içerideki komponentlerin bu özel boyaları falan var yani. Yani elektromanyetik durumları işte absorbe edebileceği falan gibi.
Hı hı.
Ee, ama o başka bir konu tabii. Onu ayrıca konuşuruz.
Onu ayrıyetten konuşuruz.